Komiser bey, bu serseri karıma sataştı.
Evet komiser bey, şikayetçiyim.
Komiser abi, kavga ediyorlardı. Bir aile faciası olmasın diye ayırmak istedim.
Sana ne be adam? Biz bu memlekette ağız tadıyla aile kavgası yapamayacak mıyız?
Tabii ya.
Yani biz de bir insaniyetlik yapalım dedik.
Bak, yeter be! Bıktım senin insaniyetliklerinden. Bu kaçıncı ulan? Ne diye her hıyara olup duruyorsun? Hep maydanoz olmaktan vazgeçmeyecek misin sen?
Kızma abi, bu son olacak.
Hangi son oğlum? Geçen hafta Berber Hayri'nin radyosunu ben anlarım, tamir edeyim diye aldın, berbat ettin. Lokantacı İhsan'ın buzdolabını perişan ettin. Evine giren Hüdayi Bey'i hırsız diye ihbar ettin. Daha sayayım mı?
Sayma abi, rezil olduk. Söz, bundan sonra karışmam.
Gördünüz işte, bunun huyu böyle. Ama gene de şikayetçiyseniz ifadesini alıp mahkemeye sevk edin.
Şikayetimizden vazgeçtik komiser bey.
Ne diyelim, Allah'ından bul.
Hadi yürü güzel karıcığım.
Niyazi abi, bence karı katiyen güzel değil.
Defol ulan, defol!
Oo, tam zamanında gelmişim.
Erken geldin, tam iş saatiydi.
İş saati ama köftem kalmadı ki.
Aferin sana, hasılat iyi desene, tavuk seversin sen, geç otur ye.
Hasılat iyi değil amca.
Can ulan? Öyle.
Bir insaniyetlik yapalım dedik. Başımız derde girdi. Köftelerim de yağma edildi.
Sen adam olmazsın. Bunca emeğime yazık. Aldık, büyüttük, yetiştirdik. Hiç hayrın yok.
Sen başık düşmanısın maşallah. %100 oğlunun sırtında. Ya bir de damadın.
Ama damat çalışmıyor ki.
İş arıyorum ya. Senin gibi bedavacı değilim.
Öyle değil mi Zühtü? Bugünlük böyle oldu. Yarın evvelallah bir güzel çalışır, acısını çıkartırım. Çalış oğlum çalış, çalışan demir paslanmaz. Hep beraber çalışalım da paslanmayalım bari.
Lan gevezeliği bırak da sırtımdan. Sonra da gece mesaisine çık.
Olur efendim.
Sofrayı da iyice bir topla, baban hizmetçisi yok senin ha!
Bağışla efendim.
Bulaşığı da bana bırakma.
Ah, kenarı!
İşe çıkarken arabamı da yıkayıver ama.
Olur kardeş. Afiyet olsun, sana da olsun. Güle güle canım. Oh, afiyet olsun.
Otelin önünde başkasını çalıştırmıyorum Zühtü Usta. Burası senin yerin arkadaş.
Sağ ol Arifciğim, ben de senin porsiyonlarını okkalı yapıyorum ama ha.
Tabii ya.
Ne oldu?
Bu ne ulan?
Gene mi çivi?
Bir de soruyorsun, buluşacağız seninle. Böyle şaka olmaz.
Ne şakası ya? Bu inek çiviler hep bana mı posluyor?
Hem de nal çivisi.
Aman bağırma Arifciğim, şöhretime gölge düşürme.
Başlarım senin şöhretine.
Demin niye çarptın be kardeşim?
Bırak kolumu, otobüsü kaçıracağım.
Hangi otobüsü?
Sana ne? Eyvah! Geliyorlar işte.
Saklan şuraya, ben seni kurtarırım. Çık hadi, nasıl atlattım kerizleri? <laughs> Ayıptır sorması ama niye kaçıyorsun?
Kurtulmak için otobüsü kaçıracağım. Eyvah, geliyorlar.
Saklan gene, ben onları uyuturum.
Dur bakayım bana, bir kız gördün mü?
Nasıl bir kız?
Kaçan bir kız.
Hızlı kaçar mı, yavaş kaçar mı?
Ula bana bak, çabuk söyle, kızı gördün mü?
Ayıptır sorması ama niye kovalıyorsunuz?
Bizi ha bu damatla ellerini o yırtıp kaçtı.
Kız bulunmazsa başın parasını vermem.
Kaçamaz elimizden canım.
Karışmak gibi olmasın ama nereye kaçabilir?
Sürmene. Başka yere gidemez.
Kardeş siz boşuna ne koşuşturuyorsunuz? Sürmen otobüsleri daha oradan kalkar işte. Gidip bekleyin, kaçamaz.
Ha, yaşayamaz. Kafa iyi çalışıyor.
Yürü! Gördün mü nasıl kurtardım seni?
Sen kimden yanasın? Onlara akıl verdim. Ben şimdi otobüse nasıl binerim?
Sen de sabah otobüsüyle gidersin.
Ne param var ne de yatacak yerim.
Düşündüğün şeye bak ya. Bizim evde yer çok. He? Otel değil, ev. Şu kızcağız bu gece kalıversin, yarın erkenden yolcu zaten.
Aa, delinin zoruna bak! Kimden izin aldın da getirdin? Sana diyorum, cevap versene! Ha? Böylelerine güven olmaz, ben kocamı kıskanırım vallahi!
Kız! <laughs> Bu kız bizim aptalın üstüne kalır. Sende o göz var mı baksana? Ben öyle kolay kolay tongaya basacak adam mıyım? Bir insaniyetlik yapalım dedik.
Lan bu kaçıncı insaniyet?
Amcacığım benim.
Defol! Defol lan!
Hayır, defolayım mı?
Defol!
Hadi gidelim.
Nereden çıktın karşıma, ne güzel gidecektin.
Gene gidersin. Ben tuttuğunu koparan bir delikanlıyım.
Herkesin işine burnunu sokar mısın sen her zaman?
Yo, ilk defa oldu. Ama merak etme, ben bu işi temizlerim. Şimdi sana önce yatacak bir yer bulacağım. Gel benimle bakayım.
Ayıp ettin Zühtü abimiz. Sana oda bulmaz mıyım ben?
Aferin, hadi odayı versene.
En konforlu, en sakin odayı vereceğim.
Biletin de hazır. Her şey tamam. Sabah erkenden yola çıkarsın. Bu kadar iyilik yaptın. İnsan bir teşekkür eder be.
Sen işlerime karışmasaydın, ben şimdi yolda olacaktım.
Her şeyde bir hayır vardır. Belki başına bir kaza gelecekti. Kalk şimdi arkamdan kapıyı kapat. Sakın kimseye de kapıyı açma.
İsmail, sok beline tabancanı.
Acaba yanlış odaya mı girdiniz?
Tam zamanında çağırdın. Namusumuz kirlenmiştir.
Aa, geçmiş olsun. Siz kendi aranızda konuşursunuz. Hadi bana eyvallah. Gidemiyorum.
Dövelim mi, öldürelim mi emice? Önce evlendirelim, sonra kaçırırız.
Amca, benim namusum kirlenmemiş.
Bana sorarsan kirlenmiştir. Artık seni almayacağım.
Sana varan kim? Senin yüzünden evden kaçtım zaten.
Evden kaçmak için ha bula bula bu salağımı buldun. Beni mi çağırdın?
Ben ona kaçmadım.
Oy, o seni kaçırdı demek. Emice, dövmeye başlayalım.
Önce evlendirelim, ha sonra döveriz onu. Çabuk.
Müjde abi, hesabı kim verecek?
Onun hesabını biz göreceğiz.
Bak duydun mu? Hesabı onlar verecekmiş. Yahu ayıp oluyor, niye zahmet ediyorsun?
Yürü! Hani söz vermiştin ulan? Her hıyara kız olmayacaktın ha?
Niyazi abicim, bu sefer ben hıyar oldum, bunlar da tuz.
Bak ama ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Seni otel odasında kızla birlikte yakalamışlar.
Yakalamadılar ki, buldular.
Yani doğru mu?
Doğru abi.
Hı. Çok fena.
Öyle mi?
Evlat, çocuğum. Kız senin üstüne kalacak galiba.
Yok abi, sen merak etme. Ben bu işin içinden sıyrılırım. Bendeki göze baksana sen. Heh, bu işten de sıyrıldık. Hem kızın namusu temizlendi, hem de sizin dediğiniz oldu. E artık ben gideyim.
Gidemezsin.
İsrail
Ula biz adama düğünsüz, horozsuz kız verir miyiz?
Çok haklısınız, ben de olsam vermem.
Ne oluyor böyle oğlum?
Aklını başına topla.
Zaten ben de daha iş bulamadım, hadi evimize dönelim. Vazgeç oğlum bu delilikten, yuvana dön. Gene güzel güzel çalış, seni sat.
Bırakın damadımızı, kendisi evlenmiş bulunmaktadır.
Doğru mu lan?
Doğruymuş.
Tüh sana! Artık akrabamız falan değilsin, reddettik seni.